Allahu Teala'nın kulları üzerindeki uygulamalarından birisini daha anlayacağız. Fakat biz Kur'an'a iman eden müminiz dipnotunu unutmuyoruz. Tarihi bir kitap veya birisinin hatıratı değil, Allah'ın kitabı Kur'an dinliyoruz. Kur'an'dan ayet okuyoruz. وَلَقَدْ ضَرَبْنَا لِلنَّاسِ ف۪ي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ. Biz bu Kur'an'da insanların anlayacağı örnekleri verdik. Bütün insanların anlayacağı şeyler Kur'an'da var. وَلَاِنْ جِئْتَهُمْ بِآيَةٍ. Sen herhangi bir ayet okuyacak olsan onlara, bütün insanların Kur'an'dan anlamaları mümkün ya, sen de bir ayet okusan, لَيَقُولَنَّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا اِنْ أَنْتُمْ اِلَّا مُبْطِلُونَ. Kafir olanların vereceği cevap hazırdır. Siz boş işle uğraşıyorsunuz derler. Kezalike yatba'ullahu ala kulubillezine la ya'lemun. Allah aslında bir şey bilmeyenlerin kalplerini böyle kilitler. Çok önemli bir noktayı tespit ediyoruz burada. Onun için de tekrar toparlıyoruz. Allah Kur'an'ı insanların anlayacağı şekilde indirdiğini söylüyor. Bir konunun aydınlanması için Kur'an'a müracaat ettiğinde bunun boş, geçersiz olacak bir iş olarak görüleceğini söylüyor. Sonra ne buyuruyor ama? Böyle kalpleri kilitleriz biz diyor. Peki sonra ne buyuruyor? altmışıncı ayette fasbir, sen sabret. İnne va'dallahi hakkun. Allah'ın sözü haktır. Ve la yestehiffennekellezine la yuqinun. Bu işin aslını anlamayanlar seni hafife almasınlar. Yani pasif konuma düşme. Elbette bu ayetin ayrıntılarını mealden ve tefsirden okuyacağız. Ama çok açık bir gerçek önümüze çıktı. Nedir o? Müslüman insanlar Allah'ın kitabını hayat sistemi yapacaklar. Müslümanlık bunu gerektiriyor. Bunu insanlara sunacaklar. Allah böyle emrediyor diyecekler. İnsanların genel tepkisi Kur'an'ı ileri sürenlerin boş iş yaptıkları şeklinde olacak. Ama Müslüman insanlar da sabredecekler ve kafirlerin Müslümanları hafife almalarına karşı tedbirli olacaklar. Müslümanın hafife alınması ne demektir? Dininden, şeriatından ve yani Kur'an'ından dolayı mesela çağ dışı görülmesidir. Mesela toplum normları dışında kabul edilmesidir. Böyle bir mücadele türü var.